Astsubay Hakim Aslanbek. Emredersiniz komutanım. Kopuz Albay komutanım.
Yüzbaşı Resulzade.
Yüzbaşım ne yaptınız?
Komutanım sınırı kestik. Verilen koordinatlara doğru ilerliyoruz.
Sınırda herhangi bir temas olmadı değil mi yüzbaşım?
Hiçbir sıkıntı yok komutanım.
Tamam Bahtiyar. Çok hızlı ve dikkatli olun.
Emredersiniz komutanım. Tim, devam ediyoruz.
Asubayım, Turan Timi'nin güzergahını mümkün olduğunca uydudan kontrol edelim.
Emredersiniz komutanım.
Ha Başak, ben odamda olacağım. Gelişmeleri an be an bilmek istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, çok geç kaldık. Onlara bir an önce ulaşmamız gerek.
Çölün aklının önüne kesmesin. Biraz yavaş.
Komutanım biraz daha hızlanalım.
Biraz yavaş. Bak, bize bir şey olursa onlara yardımımız dokunmaz. O yüzden kontrollü davranmalıyız.
Emredersiniz komutanım.
İşte böyle.
Emredersiniz.
Hadi devam ediyoruz.
İşte demek buradasınız.
Adamlar bizi buldu. Saklanın.
Ateş edin!
Komutanım bu. Komutanım çatışıyorlar.
Komutanım, sesler kuzeydoğu yönünden geliyor.
Evet Sancar. Acele etmemiz lazım.
Koş, koş!
Çabuk çabuk!
Koş, koş!
Umay, soldan biri geliyor. Mermim bitti.
Benim de kahretsin.
Ateşi kes! Hiç boşuna uğraşmayın. O elinizdeki antikalarla en fazla yapacağınız şey bu. Yolun sonu. O ihtiyarı bana vermekten başka çareniz yok.
Komutanım, sesler kesildi. Onları aldılar.
Allah kahretsin!
O ihtiyarı bana verin. Belki canınızı bağışlarım.
Çok beklersin. Pislik herif.
Çolpan'ı bana verin.
Ben çıkayım. Belki sizin bir şansınız olur.
Hayır Çolpan Bey, böyle bir şey olmayacak.
Ama siz...
Hayır. Olmaz öyle şey.
Ölürsek de kalırsak da beraber Çolpan Bey. Sizi hiçbir yere bırakmayız.
Umay.
Hümay yapma! Hümay!
Aferin. Çok iyi dövüşüyorsun. Ama arkasını düşünmedin.
Dur. Dokunma ona.
Oo, hepiniz tek tek dökülüyorsunuz ha? Kızın beynini dağıtmamı istemiyorsan çık ortaya ihtiyar. Hadi çık dedim sana.
Durun. Durun.
Tut şunu. Aferin ihtiyar. Beni çok uğraştırdın. Getir. Demek burada. İstediğim belgeleri demek buraya sakladınız. Küçük bir çip ve her şey yolunda ha? Kim ulan? Kim ateş ediyor?
Komutanım, Çolpan Bey'i aldılar.
Hadi yavaştan ilerleyelim.
Geri git! Yürü git! Kafasına sıkarım yoksa. Öldürürüm. Bunlar da nereden çıktı? Kim bunlar?
Bırak onu!
Yaklaşmayın. Öldürürüm.
Bırak onu!
Buradan çıkamazsın, bırak silahı!
Yaklaşma, beynini dağıtırım.
Sana onu bırak dedim!
Buradan çıkamazsın, bırak silahı!
Yaklaşmayın dedim.
Allah kahretsin.
İyisiniz değil mi?
İyiyim. Çok şükür iyiyim.
Şükürler olsun.
Komutanım, tepenin arkasına geçmek için şu yolu kullanabiliriz.
Bırak gitsin Sancar ya. Önceliğimiz bu insanların güvenliği. Şerefsizin adamı da kalmadı zaten. Bir şey yapamaz.
Anlaşıldı komutanım.
İyi misiniz Çolpan Bey?
İyiyim kızım.
Herkes iyi değil mi?
İyiyim. Çok şükür iyiyim.
İyi misin kardeş?
Türk askerisiniz değil mi? Evet. Geldiler Çolpan Bey. Bizim için geldiler.
Geldiler Hümay. Geldiler kızım, geldiler. Bizim için geldiler.
Allah sizden razı olsun.
Allah Türk askerini başımızdan eksik etmesin.
Amin kardeş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.